Koroner kalp hastalığının belirtileri en basit formunda göğüs ağrısı ile kendini gösterir ama en ağır formda kalp krizi şeklinde e, ve yine orada da göğüs ağrısı e, ve e, ani ölüme kadar giden geniş bir yelpazede olabilir. E, en basit formundaki e, angina pectoris dediğimiz göğüs ağrısında hastaların istirahatte bir şikayeti yoktur ama yürüdüklerinde, yokuş çıktıklarında, bir merdiven çıktıklarında, bir iş yaptıklarında göğüs bölgesinde çene ile mide bölgesi arasında olabilen sıkıştırıcı, ezici bir göğüs ağrısından bahseder hastalar. Hatta bazen göğüs ağrısını tarif edemezler. Sıkışma, yanma, işte ağırlık koymuş gibi tariflerde bulunurlar. En klasik göğüs bu iman tahtası üzerinde olmasına rağmen bu dediğim gibi alt çene ile mide bölgesi arasındaki bütün ağrılarda koroner kalp hastalığını düşünmemiz gerekiyor. Özellikle sol kola vurur bu ağrı ama sağ kola da vurabilir, sırta da vurabilir. Böyle bir ağrıyla hastalar gelir. Genelde dediğim gibi basit formlarında yürümekle, eforla olur ama kalp krizinde istirahatte birden de bu ağrı çok ağır bir formda gelebilir. Bazen de maalesef ilk vurduğu anda aritmilere bağlı ani ölümlerle de karşılaşabiliriz.